Bir stadyumun ilk durağı San Siro. İtalya'nın Milano şehrinde bulunan bu dev yapı, futbolun kalbinin attığı yer. Yaklaşık 76 bin kişilik kapasitesiyle UEFA'dan 5 yıldız almış Avrupa'nın en büyük stadyumlarından biri. 1926 yılında inşa edilen stadyum, Milan ve Inter futbol takımlarının iç saha maçlarına ev sahipliği yapıyor. İtalya'nın iki ezeli rakibi aynı stadyumda oynuyor. Resmi adı Giuseppe Meazza. İsmini Inter'in ve İtalya'nın efsane futbolcusundan alıyor. 11 spiral kule ile çevrili bu ikonik tasarım, stadyumu mimari bir simge haline getiriyor. Zemini hibrit çim ile kaplanmış stadyumun saha ölçüleri tam FIFA standartlarında. Modern ışık ve ses sistemleriyle buradaki maçlar gerçek bir futbol şölenine dönüşüyor. San Siro sadece bir stadyum değil, bir tarih, bir tutku, bir efsane. Bir stadyum serisi devam edecek. Takipte kal. Sıradaki stadyumda görüşmek üzere.